Arkadaşlar hepinize merhaba. 2016 model Ford Focus'un yağ resetlemesi nasıl yapılır? Bir de kısaca bir arıza tespit taramasını göstereceğim. Cihazı bağladık. Bluetooth üzerinden bağlanıyoruz. Otomatik taramayı seçiyoruz. Kendisi otomatikman aracı buldu zaten. 2016 Focus. 1.6 litre dizel olduğunu, ardından da şasi numarasını belirtiyor. Bu bilgiler doğru diye evet işaretliyoruz. Şimdi hızlı bir test yapıyoruz araca hemen. Araçta bulunan bütün modülleri otomatik olarak taramaya başlıyor ve arıza kodu varsa bize birazdan gösterecek. Aracımızda sadece bir adet arıza kodu buldu RCM modülünde. Şimdi burada arızayı temizliyoruz. Arızamız temizlendi. Şimdi tekrardan geriye gelip yağ sıfırlama işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim size. Şimdi buradaki menüyü Türkçe'ye çeviriyoruz. Arkadaşlar ben ekran görüntüsünü de şöyle kısa bir süre tutayım. Şimdi kameradan gösteriyorum. Fren ile gaz pedalına aynı anda basıyoruz. Zaten uyarı çıkacak. Yani başarılı olduğu zaman da zaten kendisi bize ekranda bildirecek bunu. Şu an basıyorum. Fren ile gaz pedalına aynı anda basıyoruz. Şu an zaten bizim yanmıyor da hani ben bilgi olsun diye çektim. Evet, şu anda servis yağ resetleme başarılı diye uyarı geldi zaten.